Misafirliği ben planlıyordum. Ee, en başından söylemek gerekirse ben daha önceki açtığım yerimde de bu açtığımız yerde de böyle e, haberlerle tanınmış olmayı istemedik buranın. Daha çok kurumlarımızı, işte sektörleri, vatandaşlarımızı tek tek misafir ederek e, burada bir şekilde ağırlayarak tanışmış olduk. Şu kadarını söyleyeyim. E, kırk ülkeden iki yıl içerisinde bir milyona aşkın misafir ağırladım ben. Burada. Hani o girişte bayrakları görmüşsünüzdür, ülke bayraklarımızı. kırk ülkeden bir milyon aşkın misafir ağırladım. Bu misafir ağırlama da hep nasıl oldu biliyor musunuz? Siz bugün Dünya Temizlik Günü dolayısıyla buradasınız ya. Öyle öyle geldi. Mesela yarın diyelim ki zabıtalar günüyse burada zabıtalar var. Yani bugüne öyle öyle geldi. O vesileyle ben de bu Dünya te- e, Temizlik Günü dolayısıyla fırsatı bulmuşken abi sizi misafir edeyim dedim. Hemen hemen hepinizle kaldırımlarda karşılaşıyoruz. Selam veriyoruz ara sıra veya işte selamınızı alıyoruz bir şekilde ama böyle de bir misafirlik güzel olur dedik. Şimdi hemen küçük bir şey anlatayım ben size. <clears throat> Biraz özellikle insanımızın çevre temizliğine yönelik e, duyarlılığına vurgu yapmak adına bunu anlatmış olayım. Bir özel televizyon kanalında Çarkıfelek diye bir program var, bilirsiniz. Şimdi bu televizyon programına bir tane bayan yarışmacı olarak katılmıştı. O bayan e, kocasının e, belediyenin temizlik işçisi olduğunu söylemişti. Ama kadın yarışmada e, hani bir çarkı döndürüyor da kredi kartının yüzde otuzu, yüzde kırkı, yüzde elli borcu ödeniyor ya. Tam o kısma geldiğinde şimdi tam ödeme esnasında ne yapıyor o sunucu? Ee, abla yırtabilirsiniz, o şeyi atabilirsiniz, ödedik diyor ya. Orada da yırtıyorlar, böyle şov yapıyorlar, atıyorlar ya. O kadın dedi ki bunu yırttı. O kredi kartının borcunu, ekstranın borcunu yırttı. Kağıtları cebine koydu. Burayı da bir temizleyen var dedi. Yani saygılı olmak lazım dedi. Birbirimizi anlamamız lazım dedi. Gerçekten çok duyarlı bir şey. Şimdi bizim başta esnafımız olmak üzere insanımız bu yönde bir duyarlılık gösterirse sizlerin de işi kolaylaşır. Elbette sizin işiniz o temizliği yapmak. Ama o şekilde olursa zamanla medeni bir toplum ortaya çıkar. O sebeple sizi misafir etmişken Dünya Temizlik Günü dolayısıyla da ben en azından haberlerimde vatandaşlarımıza, esnaflarımıza bu konuda da bir duyarlılık e, rica edeceğim. Bir istirhamda bulunacağım.
Ee, mesela yol kenarlarında, özellikle kaldırımın kenarlarında çöp kutuları var. Ama her ne hikmetse örneğin sigara içen arkadaşımız tutuyor, çöp kutusunun dibine atıyor. Ya bunlar yani duyarlı olmak lazım abi. Bunlar güzel hareketler değil. Elbette ki sizin bir göreviniz var. Bu işleri yapmak zorundasınız ama öyle değil. Duyarlı olmak daha güzel. O sebeple abi ben e, bu noktadaki hassasiyetinize, gösterdiğiniz bu sabrınıza çok çok teşekkür ediyorum. Bugün de davetimi kırmayarak bugün buraya geldiğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun abi.
Özellikle mesleğimizle ilgili sormak istediğiniz bir şey varsa da cevaplarız efendim. <clears throat>
Biz teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Baş tacı abi. Ne demek? Her zaman. Ama şöyle, e, ben buraya misafir ettiğim herkese aynı çağrıyı yapıyorum. Size de yapmış olayım. Çay kahve canınız istediğinde müsait olduğumuz zaman burası her zaman emrinizde abi, açıktır. Sonuçta sizler de bu işleri yapıyorsunuz. Yani topluma hizmet ediyorsunuz. Biz de topluma hizmet ediyoruz. Ee, çay kahve canınız istediğinde her zaman bekleriz inşallah.
Şimdi e, biz tabii bir kamu görevi yapıyoruz.
Allah razı olsun.
Biz bu işi mecbur yapmak zorundayız. Çünkü görevimiz.
Evet. Evet.
Ha bizim işimiz bu derken öbür taraftan vatandaşın işi de çöp atmak, yere atmak değil.
Aa sen.
Tabii. Çöpe atar.
Kutulara atması, kapısının önüne bıraksın, biz oradan alırız.
Tabii. Aynen.
Yani gelişi güzel atılan çöpler hepsimizi mağdur ediyor.
Tabii.
Yani biz de her zaman deriz ki işte ülkemizi, memleketimizi seven insanları, madem ki Afşin'i seviyor, bunu çöpten başlayalım.
Evet. En güzel.
Herkes kendi Afşin'ini öyle sevsin.
En güzel. En güzel.
Yani herkes sorumluluğunu bilsin vatandaş olarak da biz de sorumluluğumuzu bilelim.
Tabii. Baş tacı abi. Baş tacı. Çok teşekkür ediyorum abi. <clears throat>